Çiftlerimizin en çok merak ettiği konu. Peki bu kadar emek ve zaman harcayacağız. Tüp bebekte tedavide gebelik kesin midir? Tüp bebek tedavisinde gebelik kesin değildir. Her bir embriyonun, oluşan bir embriyonun rahim içine yerleşebilme ve gebelik oluşturma potansiyeli vardır. Ama bu hiçbir zaman %100 değildir. Ve gebelik olmadığı zaman gebeliğin neden oluşamadığını da ne yazık ki %100 ortaya koyamıyoruz. Çünkü embriyoları rahim içine transfer ettikten sonraki dönemde o 12 günlük dönemi kayıt altına alabilecek bir sistemimiz yok. Keşke rahim içine bir kamera sistemi yerleştirebilsek ve o 12 günlük dönemde neler olduğunu görebilsek. Ama bu dönemi kayıt edemediğimiz için neden gebeliklerin %100 olmadığında bugün tıp henüz net olarak ortaya koyabilmiş ve nedeni her zaman açıklayabilmiş değil. Tüp bebek tedavisinde başarıyı etkileyen tabii ki çeşitli faktörler var. Bunlardan en önemlisi bayanın yaşı ve yumurta kalitesi ve yumurta rezervi. Belki de tüp bebekte başarı şansını en önemli belirleyen şey bu. Bayan ne kadar yaşı gençse, yumurta kalitesi ne kadar iyiyse tüp bebekte başarı şansı da o kadar yüksek oluyor. Dolayısıyla tüp bebekte başarı şansını 35 yaş altı ve 35 yaş üstü olmak üzere ikiye ayırmak lazım. Bayanın yaşı ne kadar gençse rezervden kullanabilecek yumurta kalitesi o kadar iyi olduğu için bu embriyo gelişimine de yansımakta. Ve 35 yaş altındaki bayanlarda gebelik oranları yaklaşık olarak tek embriyo transferiyle %35 civarında, iki embriyo transferiyle ise %50'ler civarında olmakta. Ama tabii ki bizim için çoğul gebelik hiçbir zaman istenen bir son değil. O yüzden 35 yaş altında tek embriyo transferini gebelik oranları daha düşük olmasına rağmen daha fazla tercih ediyoruz. 35 yaş üstünde ise yumurta kalitesinin azalmasına bağlı olarak yavaş yavaş gebelik oranları da düşmeye başlıyor ve oran yavaş yavaş %30'ların altına doğru iniş gösteriyor. O yüzden tedaviye başlarken bu tedavinin kesin ve %100 garantili bir yöntem olmadığını akıldan hiçbir zaman çıkarmamamız ve kendimizi psikolojik olarak ve ruhen de buna hazırlamamız gerekiyor. Yine ciddi sperm faktörü olan baba adaylarında özellikle Erkekte ciddi sperm faktörü olan, azospermi yani menide spermi olmayan, testislerden sperm elde edilen ya da sperm sayısı çok belirgin şekilde düşük olan baba adaylarında da yine tüp bebek tedavisi uygulandığında başarı şansı diğer çiftlerimize göre birazcık daha düşük olabiliyor. O yüzden buradan alacağımız en önemli mesaj şu. Tüp bebekte tedavide başarı %100 ve kesin değildir. Hiçbir zamanda %100 olması mümkün değildir. Doğal yollardan hiçbir problem olmadan bir çiftin bir ayda gebe kalabilme olasılığı %20-25 ise biz özellikle genç anne adaylarında bu oranı en fazla 2 katına, belki 2,5 katına arttırabiliyoruz. Ama hiçbir zaman bu oran %100 olmuyor. Dileriz ki ileride yeni çıkacak tekniklerle birlikte başarı oranı günden güne artacaktır.